Melis.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Burak'ı çıkaracağım.
Minecraft sezon 1 ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde maden yapacağız. Evet.
Olacak da.
Maden yapacağız. Maden bolca. Yani ben durduracağım tabii de videoyu siz sıkılmayın diye. Fakat olsun, hemen şöyle gidelim maden. Bak şuradan evden çıkış yapmayalım. Tamam. Yanımıza odun alalım abi. Odun lazım olur. Kazmamız var. İniyorum buradan. İnelim bakalım. Yine ana ne oluyor lan? Lan yürü git. Tamam. Ben kazmaya başlıyoruz. Bunda meşale var mı abi? Aa, varmış. İnelim aşağılara. Demir bulacağız bu bölümde. Evet. Ne oluyor oğlum ya? Enderman ne Enderman'miş? Bak şu an açalım bir. Zaten yine yaparız. Odunumuz var. Şuradan kazmaya başlayalım. Şundan alalım. Lazım olur. O demir bulduk direkt. Oha ne bala bak. Ama iki tane yani, bu da kötü bir şey. Oo daha var. O daha fazla. Bir dakika.
Ama en çok da halk onu destekliyor. Keşke halk oylaması olsaydı Sefa elenmiyordu. Elenmedi. Elenmezdi. Halk onu destekliyor. Anladın mı? Sefa destekliyor. İyi ki de bunu destekliyor. Yani
Böyle maden yapacağız. Ben biraz buraları durdurayım. Demir bulduğumuz, başka bir şeyler bulduğumuzdan açacağım. Arkadaşlar bir yer buldum. Bir yer buldum. Failed. Failed abi. Failed. O kömür. Kömür çok güzel oldu. Kömürüm yoktu. Kıralım.
Az daha ısıtsın ya. Az az abla ısıt.
Şunu toplayalım arkadaşlar.
Az çıktı ya. Normalde bayağı çıkması gerekir. Fakat çıkmadı. Aha. Bu ne lan? Bu ne? Oo, maden. Oo. Şunları da alalım. Aa, demir.
Bunu bırakın. Evine yemek, evinde senin yanına gel. Ama onun varmadığı, olmadığı çok büyük.
Bak burayı unutmayalım. Buraya şöyle bırakacağım meşaleleri. Çünkü geleceğim ben buraya. Ay oğlum ya. Öf dur ya. Elimle kıracağım, bana ne. Zaten hemen kırılıyor. Arkadaşlar bu bölümde evi de büyütmeyi düşünüyorum. Çünkü dur. Biz nereden geldik? Biz geldiğim yeri unuttum ya. Heh. Bak bloklar şimdi çok lazım. Dur. Lan ne oluyor? Tamam, böyle kalsın. Evet arkadaşlar bu bölümde arkadaşlar beyaz odundan evler yapıp kocaman bir ev yapacağız. O yüzden odun toplayacağım. Şimdi odun toplamak için de bana ne lazım? Balta lazım. Balta için de taş lazım. Taştan balta yapmak için ne lazım? Tabii odun lazım. Odunun kaynağı nedir? Ağaç. O yüzden ağaç kesmemiz lazım şimdi. Ve çubuk lazım bize. Çubuk da. Bunları alacağız arkadaşlar. Şimdi eve gidelim. Bu ev burada kalsın arkadaşlar. Ben bu evde demirden yapacağım. Dur ya. Şu demirleri bir pişirelim. Şimdilik taş yapacağım.
Ben beyaz odun topluyorum arkadaşlar. Beyaz odun. Hemen toplayalım.
Nasıl
Peki. Şurada odun sayımızı bilmek için şuraya alalım. Bir de şuraya bir boşluk açalım ki kaç odun topladığımızı bilebilelim.
Kayseri mi? Yine herhalde bir diye görmüşler var da gece oldular.
Evet arkadaşlar, ben odunu hemen toplayayım geleyim. Evet arkadaşlar, odunları topladım, geri geldim. Şöyle 64 ve 16 eşittir sana 80 tane topladım. Yok. Aynen 80 tane toplamışım. Hop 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 hop. Tamam. Demirleri koy, bunları koyalım.
Hangisi?
Baltayı da koy. Bunu da koy, bunu da koy. Şunu koy, bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy, bunu koy. Bunu koy. Şunu koy. Şunu da koy. Bunu da koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koyma. Bunu da koyma. Bunu koyma. Bunu da koyma. Bunu da koyma. Bunu da koyma. Bunu da, bunu da, bunu da. Şimdi şöyle yapalım. Hop.
Köpekler olursa uşağı parçalar.
Evet arkadaşlar, bu kadar odun topladım geldim. Şimdi dur. Şunu bir öldürelim. Bana yün lazım. Yatağımı düzelteceğim çünkü. Renklendireceğim. Şimdi bu ev burada kalsın. Evi şuraya yapabiliriz. Bak şurası güzel bir alan var burada. Çok güzel bir alan. Şöyle. Bak bu kadar. Çok mu oldu? Bence yok. Yani ben yine toplayacağım.
Çıkmadık çekecek. Zaten.
Otur çık evden lan.
Şöyle şunları hiç eşit yapmakla uğraşamam. Oha, çok oldu lan. Kır lan azıcık, bu ne? Hop. Bu kadar iyi. Şöyle yapalım. Bak, evin iki yerden de giriş kapısı olsun. Buradan, buradan olsun. Çünkü ben iki tarafı kullanırım yani. Sıkıntı olmasın şimdi. Şimdi arkadaşlar duvarla yapmaya başlayalım arkadaşlar. Ben bu evi yani yenileyeceğim. Yani video dışında cam falan yapacağım. Yani yeni Minecraft videosu çok evi falan yani camlar yapacağım. Kum falan, kum, cam falan onları yapacağım. Yani siz bu evi sadece yaptığımı göreceksiniz bu şekilde. Camları bir dahaki videoda sizlerle yapacağım. Yani cam şimdilik böyle kalacak. Birkaç bölümlük. Birkaç bölümlük evimiz böyle olacak. Ama olsun, yine güzel bir ev oldu bence. Yeri de tam çimen yapmayacağım yani çimen kalacak. Onu da sizlerle birlikte yeniden bir bölümde yaparız. Sıkıntı değil. Şöyle dolduralım şuraları. Şunu da alalım. Hop. Oha, can gitti. O kadar yüksek. Oha. Ve arkadaşlar kardeşimle tekrardan bu akşam daha video atar mıyım bilmiyorum. Belki. Belki aynen belki atarım. Belki atarım. Belki atmam. Ama büyük ihtimal bir ne atarsam da kardeşimle Among Us oynadık videosu olur. Among Us oynarız. Onun videosunu atarım.
Abi görevlerimizi yapalım. Merhaba Utku. Utku ne oynuyorsun?
Kardeşimle Among Us oynadık videosu büyük ihtimalle gelir bu akşam. Çok akşam ama. Neyse, seninle konuşmak ister misin? Seninle Among Us videosu atacağım birazdan. Büyük ihtimalle.
Utku katil beni
West Team, evet katilmiş. West Team Poster yazıyor. Among Us oynuyor. Arkadaşlar ben yine Among Us videosu atarım. Katil falan olduğumu anları falan yaparım. Yani video <laughs> çok güzel olur. Birazdan o da gelecek. Yani bir 20 bir 25 dakikaya falan gelir. Çünkü arkadaşlar pazartesi günü 3 video atamadım. Onun telafilerini atmaya çalışıyorum. Neden diye soracaksın arkadaşlar. İşim vardı. Atamadım.
Ya arkadaşlarım katil değil.
Onların telafisini yaptım yani.
Arkadaşlarım buradan da sizlere benden merhaba.
Melisa da merhaba diyor. Arkadaşlar bakın. Yani pazartesi günü video atamadım. İşlerim vardı. Ama olsun. Bugün onların telafisini attım. Bugün 2 video atacaktı ben. Bugün 3-4 bu video içinde 4 video falan olacak büyük ihtimalle. Yani bayağı iyi olacak. Şimdi evimdeki eşyaları buraya taşımam lazım. Bu da eski ev diye kalsın. Şöyle kapısını şöyle yenileyelim. Mis gibi. Neyse. Şunları al. Bunu al.
Abi kim katil birisi ne oldu?
Dur bir dakika. Gerekli eşyaları alacağım. Gereksizler burada kalabilir. Şunları alalım, bana yeter. Yeter alalım. Crafting. Ben eve fırın koymak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden yemeklerimi burada pişireceğim.
Arkadaşlarım.
Bunlar da pişsin. Bu videonun da sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Şu tavuğu da kesip videoyu bitirelim. Hepinizi seviyorum. Güle güle. Bay bay arkadaşlar. Birazdan da bak mesela Among Us gelecek. Hemen izleyin bak. Çabuk. Bay bay.